Oğlum Sinan ne kanka?
M4A1 Sinan'ı.
Güçlendirilmiş Sinan projesi yaptık aslında biz oynayarak ama siz fark etmediniz.
Buongiorno. Io sono Efe.
Hı. Tamam. Ya ben yapıyorum bunu ya. Nerede bu yeşil? <coughs> Vuracağım kafasını. AK'yi alın Efe abi, sana AWP çözdüm. Ben de daha <laughs>
Oy.
Adama bakma bari, adama bakma dur.
Bakmıyorum.
Tamam.
Sinan bu cross'la oynuyordu kanka.
Bayağı.
Vurdu vurdu.
Sen niye dalga geçiyorsun abi, anlamadım.
Yani kötü, kötü bir insan.
Adana oynuyor. Kanka patladı patladı patladı.
Yani evet.
Patladı patladı şu an.
Kanka Adana merkez patlıyor.
Kanka. Neyse bugün CS günü değilmiş arkadaşlar.
O zaman lol.
Sinan'ı vuralım mı? Hadi vuralım Sinan'ı.
Hadi vuralım, hadi Sinan'ı vuralım.
Hayır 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 hayır.
Dışarıdan B.
Vurmadım vurmadım. İlk bana.
Kanka aim'i kötü zannettim, özür dilerim.
Secret şey garajına.
Oğlum secret koştum koştum koştum.
Tamam ben biz de koşuyoruz.
Bir daha öldü.
Yakın yakın.
Nerede oğlum adamlar?
Burada.
Ya burada.
Bak solda ne yapıyor mesela?
Biri daha öldü.
Ne yapıyorsun Tuna?
Bekle geliyorum Efe abi, çık.
Biraz canım.
Oğlum adam aşağıdaymış.
Adam bak beni tek attı bana adam.
Tuna yeter.
Tek attı.
Çık. Helal.
31 olmasın.
Abi rampa.
Sus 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 sus.
Ağzına sıç.
Efe abi kapalı bomba galiba. Koşman lazım.
Çözdü ya.
Kapalı mı bomba? Aa aldın aldın Kaç kaç Arkaya kaç arkaya.
aldın. Deri yokmuş. Deri yokmuş.
Dümdüz oraya koş. Kutu arkası. Kutu arkası. Bura hasar yemiyor.
Öldü adam kanka.
He.
Hikayeymiş abi. Kim düşündü bu
Ben buraya Ben buraya çok 31 burası benim için.
A.
A.
Aa.
Hepsi A'da. Second. Sinan kaç oldu?
Sağında oradan. Oradan sağ Sinan abi.
Ne koyayım ya?
Tutar.
Aa! Hemen geçti solda.
Sen neye bağırıyorsun?
Mid'de solda. Çıktı apart çıktı apart çıktı apart çıktı.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Yokmuş kanka, onu da vurdum.
Fark ettim kanka.
Hepsi.
Yani hepsi var, hepsi var.
Ya.
Ya bir tane bir tane AP'li ya.
Bak.
Uy. Ah. <laughs> Ben vuracaktım.
Ağzınıza sıçayım sizin ya. Allah Allah. Yarabbim.
Bizim eleman kör oldu. Onu ben atmadım. İkinciyi ben atmadım.
Ben de atmadım.
Ama top
<laughs> Everybody.
ben round ben aldım.
Rush banana, rush banana.
Hayır ben bana açınca ölüyorum kanka bomba.
Bu nasıl mantık ya?
Koşuyorum direkt, direkt koşuyorum. Çok hızlı koşuyorum.
Koş koş koş. Bomba Efe abi, gelmezsen ölürüz.
Geldim geldim içerideyim.
Efe abi bloklarsan ama bombaları yeriz.
Lan ne? Lan ne kadar koş.
Allah aşkına gelin lütfen.
Efe abi gitme, dur, molly var. Yapma, yapma.
Lan vurdum vurdum sildim lol. Bekliyorum.
Ya oraya girmesin. Yapıyorum.
Bana trollüyor diyorsunuz.
Tuna bilerek mi yapıyorsun?
Sadece ben girip adam vurdum kanka.
Trollüyor.
Sadece ben kontak.
Tuna trolledi Tuna.
Ne kanka ya bu ne Allah?
Ya gözükmüyor. La oğlum dur.
Gözüküyorumdur da yani sus. Ben burada değilim.
Efe İlay görmedi hala. <laughs> Efe İlay ne görmedi?
<laughs>
Yakaladım.
Lütfen bir daha Zeus yapalım. Zeus sınırsızmış.
Bak bak AP alıyor.
Ha, kullanırsan yaparız.
Abi aldı.
Bu.
Alın lan AWP'yi, dur bekle atamadım bir saniye. Alın lan sizin olsun.
Bu ne lan?
Ya yürüdüm ne o?
Teşekkürler. Where the fuck? Ah.
Emma boy Pablo da geldi.
Hello.
<laughs> İkimiz de aynı şey mi denedik?
Oo benim oyun bug'a girmiş.
Aşağı atladı.
Oha infolara bak. Ah!
Ha bak kanka.
İntikam.
Ya. Ananı!
<laughs> Ya bıçak atacak.
<laughs>
Ne? Abi SV'de ne var? SV çiz mi açık? Bu ne ya?
Ah.
Arkamda öldün mü sen?
Aa, o...
İkisi solda bence. Vurmuş olabilirim. Emin değilim. Bıçak yeme sakın.
Abi bıçak yok kanka.
Altıma sıçtım kanka.
Nereye geldi? Ne oluyor?
Oha.
Abi nasıl 95 ne kanka? Hayat ikinci şansı verdi.
Arkanda!
Selam.
Gel lan gel. Aa.
Ah!
Oha bıçak VS'sini bozdu. Ah be.
<laughs> Dur dur hey, ne yapıyorsun oğlum, hey, sakin ol dur.
Gel gel arkandan.
Dur dur. Mid'de var. B'ye dönsenize.
Uzak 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 uzak.
Dönebiliyorsanız.
Vurur vurur Efe vurur. Helal.
Vurdum vurdum vurdum. Abi vurur vurur Efe vurur çok gururlandırdı beni, dur. Devam et devam et. Pardon. Kay abi kay kay kay. 1 2 3 kay kay kay. Girdik girdik. Kur kur kur. Orada orada orada.
Sıktım. Aa!
Ne oluyor kanka?
Wow. Oğlum adam. Ha, senin D mantığını yapmadın, doğru.
Buna eli al. 10 dolar.
Vallahi de.
Headshot atarak başlaması biraz canımı sıktı da.
Bartu sen vallahi dedi sonra devam edecek.
Kanka.
Ananı Kickleyin F1.
Bartu vallahi mı baktı?
Kickleyin. Kickleyin.
Bartu. Oo Bartu.
Eğiminizi sikeyim.
Oluyor, eli alayım.
<laughs> Aldı ki oğlum.
Alayım.
Sonuncu kalmış.
Nice be, eli alayım ya.
Sonuncu kalmış.
Nice ve radar ekleyen var. İzle yapacağım.
Allah belanı.
Ben de.
Sen water'a geliyor, sen water geliyor.
Helal.
Oy, Sinan'ı B'ye yolladım.
Gelsin kanka.
<laughs> Adam Deagle almış.
<laughs>
<laughs> Ben yiyeceğim bugün ama çok eğlenceli.
Son elmiş şöyle bir şey yapalım.
Troll geldi.
Ölmüş Bartu'yu bir vurayım. Oo Sinan da aldı.
Oy.
Sinan da mı aldı? Oy.
Ya gene vurdu.
Oğlum A side'da adam.
Geri koşuyorum.
Bu adam zaten benim bağımlım gibi bir şey. Ben ne yaparsam onu yapıyor. Bak M4 almış rampa gelmiş.
Sinan bak şuraya atlarsan, bak altına atlarsan damage yemiyorsun.
Nereye?
Altında bir yer var bak böyle rampa gibi küçük böyle. Adam site'e girmiş.
Acaba mesela bunu fark ettiğin anda mikrofona bakman gerekmiyor mu?
Kapı koşacağız. Tekli kapı.
Rampadan gidilmiyor mu oğlum oraya?
Hı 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 hı. Kır direkt. Flash da at.
Ha şey bu kapı.
Hı.
Ya geliyor lan. Aynen kanka çözdüm.
No AWP.
Çözemezdi ki geç geldi.
Tamam.
O gitmiyor oğlum. Bak 5 can 5 can gitti.
Korktum kanka, ne bileyim.
Adam senin için endişelendi oğlum.
<laughs> Helal be Sinan.
<laughs> Efe için değil de AWP için endişelendim.
<laughs>
<laughs> Ama senin yanındaydım ya. Çok ufacık bir gap vardı orada.
Evet abi.
Flash attım Efe pikte dur. Attım. Atladı.
Bartu. Flash dışarı çıkmadı yine kör oldum hiç.
Kanka. Flash'a bak.
Abi nasıl kimse ölmedi kanka?
Ne oldu? Biz nasıl üç kişi?
En arkaya attık.
Nasıl?
En arkaya attık hepsini, adam yakında solda gelmişler bile.
Adam üçümüzü nasıl tak diye öldürdü?
Aa!
Lan. Bile beni öldürdü.
İlab Arkan.
Arkan arkan arkan.
Oh!
Nesin sen lan?
Helal oğlum.
Oh!
Sen nesin?
Ne yapıyor oğlum? Cesetler önüme düştü. Ah!
Vurun da.
Ah! Şuradan mermiye bak.
Daha accurate.
Adam mı bok çukurunda.
Ulan da aynı şekilde.
Hani her yere prefire headshot atıyorlar ya da falan.
30 kere ölmüştüm Bartu'nun yerinde olsam ama Bartu'ya acıyor işte.
Yani. İşte aynen.
Bak bak öldüm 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 öldüm. <laughs> Bak sıkamıyorum artık.
Ay adam bana prefire headshot attı amına koyayım.
Beni serbest öldüm ya.
Çok şanslı ya.
Öldüm öldüm. Öldüm öldüm ölüyorum.
Oha.
Oo. Şehit olmuştum ben.
Öldüm ölüyorum. Öldüm, mezarıma ağlamaya geldiler. Gül dikmeye başladılar.
Bıçak at abi, utanma ya.
3 mermisi kaldı var. Bitti. Mermi bitti.
Mermisi bitti.
Bir mermi yeterli.
Bir şarjör daha var, bir şarjör daha var sadece. Aha.
Nesin sen Bartu ya?
Abi nasıl bak bak bu
Nasıl ölmüyor?
Ya.
adamlar bak nasıl abi bak bu adamlar hep ne?
Ağlamayın, ağlamayın.
Oğlum
Kanka sık o.
What the fuck?
Lan hayır ya. Bıçak atacaktım.
Ya adam bende eğleniyor ya.
ya nasıl ediyor?
Hello.
Ne yapıyorsun? Sinan abi.
Ya abi hasar yemiyor.
Hello. Ben izliyorum burada.
Sinan skoplanıyormuş. <laughs>
Oha scope oynuyormuş.
Çok ayıp ya.
Ya sen şimdi böyle dersen ama. Ben böyle önüne bloklarım ben seni böyle. Önüne bloklarım. Önüne bloklarım böyle. Ya sus.
Sinan abi önünde.
Kuruyor kuruyor.
Mid yok, mid yok abi önümüzde.
Hayır.
Hello there.
Omar P90'la koşuyor B tarafından. Omar manyak amına koyayım.
2B.
Bartu konuşmuyor abi.
Bartu rengini alır mısın?
<laughs>
Ya kanka siz onu attığınız zaman tuvaletteydim, mal gibi gülmeye başladım.
Abi mahvettim Bartu rengi ya.
Bizimkiler geldi, ne oldu iyi misin diyorlar.
Abi aldı. Bak aldı.
Aldı ya. Aldı abi, rengini aldı.
Bartu rengi.
<laughs>